İlkokullarda mı öğretmenlik yaptın peki?
İlkokullarda yaptım. Devamlı sınıf öğretmenliği.
Sınıf öğretmenliği yaptın.
Evet.
Peki bu mesela flüt çalmayı nereden öğrendin hocam?
Evet. Koyunculuk kitapları var. Oradan okuyorum. Sabah akşam beş litre alıyorum.
beş litre süt veriyor.
Veriyor. beş litre.
Maşallah. Beni yemeye başladı bile bir tanesi. <laughs> Dostlar, evet, Kapakpınar köyündeyiz. Burada bir hoca ile sohbet edeceğiz. İlginç keçi ve koyun bakıyor ama çok güzel bakıyor. Kendisiyle tanışacağız. Hocam selam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Vallahi görüyorsun, hayvanlarla uğraşıyoruz.
Maşallah. Hayvanların güzel. Belinde de bir şey görüyorum senin.
Vallahi bunlar eskiden kalma. Tamam.
Evet dostlar, böyle hocam isim soyad neydi?
Fikri Günaydın.
Fikri Günaydın. Fikri
bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum.
kırk yedi doğumlusun. Gerçekten e, ilkokul öğretmenliği yaptın değil mi zaman?
Evet. bin dokuz yüz elli yedide on bir yaşında köyümüze üç kilometre olan bir köye okula gittim. Karda, kışta, kıyamette. Arifiye'den mezun olan bin dokuz yüz otuz yedide mezun olan eğitmende okudum.
Evet.
İkinci sınıfa Akmeşe Yatılı Bölge Okulu'na kaydoldum. altmış birde bitirdim. Arifiye Öğretmen Okulu'na girdim.
Evet.
bin dokuz yüz altmış sekizde Arifiye Öğretmen Okulu'nu sektesiz bitirdim. Öğretmenliğe başladım. İlk görevim Çanakkale.
Evet.
Çanakkale, Van, İzmit, Akmeşe, Sopakpınar, Süleymaniye Köyü'nde on yedi sene görev yaptım. seksen dokuzda dışarıdan iki yıllık Eskişehir bitirdim.
Eskişehir öğretmenliği bitirdin.
Yok.
Şey, Anadolu Üniversitesi'ni bitirdin.
Anadolu Üniversitesi'ni. Ha, iki yıllık onu bitirdik.
Ha.
Birin dördünden emekli olduk.
Emekli oldun.
Ve şimdi böyle üretiyoruz yani.
İlkokullarda mı öğretmenlik yaptın peki?
İlkokullarda yaptım. Devamlı sınıf öğretmenliği.
Sınıf öğretmenliği yaptın.
Evet.
Peki bu mesela flüt çalmayı nereden öğrendin hocam?
Evet. Şimdi eski öğretmenlerden, <clears throat> öğretmen okullarında okuyanların, oradan mezun olanların, affedersin, elinden hiçbir şey kaçmaz.
Her şey gelir.
İnşaatıdır, tarımıdır, hayvancılıktır, tavukçuluktur, aklına ne gelirse. Marangozluk, maalesef onları öldürdüler, bitirdiler.
Evet.
Heh.
Maalesef.
Onları bitirdiler. O rahmet oldu.
Hocam ben bir şey diyeceğim ama biliyorsun çok büyük bir felaket, deprem felaketi geçirdik.
Evet.
Allah e, kaybettiklerimize rahmet eylesin.
Evet, evet, haberim var.
Ondan sonra hem ülkemize hem o aile fertlerine kaybettiklerimizin sabır diliyoruz hep. Şöyle bir yanık yanık bir çalsana. Yanık bir şeyler çal da hiç olmazsa atfedelim.
Başlamışken Türkiye'yi bir dolaşalım.
Ağzı, ağzına sağlık hocam, dolaşalım ama buradan ben bir mesaj daha vermek istiyorum. Çok büyük bir deprem yaşadık. Unutmayalım, unutturmayalım. O unutmayalım ki hatalarımızı düzeltelim hocam. Hatalarımızı düzeltmemiz lazım.
Hep, hep öyle diyoruz ama maalesef görmüyorlar, görmüyorlar.
Aynı hataları yapmaya devam ediyoruz değil mi?
Ha, görmüyorlar. Artık ne diyelim yani. Bu dünyada her çeşit insan var. Garibanı, milletin, halkını düşünen var, düşünmeyen var. Ben şimdi geçeyim Ağrı'ya doğru.
Bir ağrıya doğru geç bakalım hocam. Ben de şöyle bir yakından hayvanları bir göreyim. Sen.
Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Urfa'da bitirdik.
Ağzına sağlık. Şimdi birazcık da hayvanlarımızla ilgili konuşalım şöyle. <clears throat> Şimdi sende Saanen keçisi var anladığım kadarıyla, değil mi?
Abi
Melez mi, Saanen mi?
şimdi bin dokuz yüz elli yediden beri seksen yüz tane koyun keçi var bizde. Oradan bu merak sardı.
Hmm. Kaç? seksen yedi yılından beri mi?
elli yediden beri.
elli yediden beri.
kırk Yok yok kırk yedi doğumluyum ben.
Yani hocalık yaparken de sen gene
elli yediden on on bir yaşlarında seksen yüz tane koyun keçi vardı. Oradan bu mayayı kaptık.
evet. Merak, merak oradan devam ediyor.
Oradan iş ediyor. Ondan sonra göreve başladığım zaman iki tane eski ırk kıvırcık koyunlardan aldım.
Evet.
Bunları ben Almanya'dan Balıkesir'e gelen ithal ırklardan kırk tane koyun almış vatandaşım biri. Oradan bir koç aldık, kabak koç.
Hmm.
Çok sallı bir koçtu. O kıvırcıklarla eşleştirdim ben bunu ve bu döl oradan geliyor.
Doğu Friz aldın o zaman sen Almanya'dan. Çünkü sende Tahirovalar var.
Tahminim o, o zaman Doğu Friz'di o.
Ha, Doğu Friz zannediyorum.
Kabak bir koç çok sallıydı. Yani aşağı yukarı bir buçuk metre sal vardı.
Evet. Hmm.
Geniş yapılı koyunlardı.
Evet.
Oradan ürettik. Devamlı melezleştireyim ben bunları böyle. Şimdi en son bunlara ben e, Zıvabres denen siyah koç kattım.
Evet.
Bu siyahlar bunlardan oldu. Bu beyaz koç da onlardan.
Evet. Schwartles değil de şey o ya.
Vallahi ne?
Kerry Hill gibi duruyor. Yani Kerry Hill mi ne?
Yok şeyden e,
Schwartles. Schwartles kara kafa biliyorsun.
yok yok. O kara kafalar şey Sulfox.
Suffolk ayrı.
Bir de kara, karabaş merinoslar var.
Karabaş ise bu işi de internette de var.
Schwartles karabaş merinoslar.
Bak akıtmalı böyle.
He. Evet, tamam.
Bakarsan televizyon, şeye, cep telefonunda gösteriyor.
Kerihil. Evet.
Buradan ürettik.
Sonra sen melez yapmışsın ama çok e, maşallah şey yetiştiriyorsun.
Melez
Yani bakımın iyi. Bak bu daha fazla. Doğu Friskanı daha fazla var şu arkada giden de.
o, o da benim ırklardan komşuya verdim. Ben Doğu Friskoç Ankara'dan Polatlı'dan aldık onun babasını.
Evet. Evet. Evet.
Şu anda dokuz on yaşlarında oluyor işte de Uzunbey'de oraya sattık. Oradan üret.
Evet.
Şu, burada oturuyoruz.
Burada devamlı otlatıyorsun.
Daha çok Mera'ya gidiyorum.
Mera nerede?
Mera şu anda işte beş altı yüz kilometre oldu, gidelim.
E hadi gidelim bir meraya istersen. Hadi gidelim bir. Gelir mi şimdi senin arkandan?
Gelirler gelirler.
Hadi bakalım.
Şimdi yabancılar gördüler siz ne çekim yapıyor diye.
<laughs> Dur biz biraz daha uzağa gidelim.
Yabancıdan etkileniyorlar. Ha, gel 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 gel.
Şöyle. Şöyle bakalım.
Gel, gel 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 gel.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel ormanlık bir alan aynı zamanda.
Gel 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 gel.
Hoca evini ormanlık alanın tam kenarında köy, ormanın içinde bir köy. Geç çalışıyor burada, bahçeyle uğraşıyor. Evet, geliyor hayvanlar.
Gel.
Güzel bakmış. Keçilerde bile et oranı, yani oğlağa bakıyorum, oğlakta bile et oranı güzel.
Vallahi keçilerin anne tarafı Ankara'dan, Fransa'dan gelmiş bin tane bir çiftliği, oradan aldım ben analarını.
Sahnen yani, değil mi?
Sahne, sahne, hakiki sahne.
Hakiki sahnen ama etli de sahnenler.
Heh. Heh.
Koç maşallah.
Gel, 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 gel.
Anne memeler iyi, anneler iyi. Yani bakım iyi. Neyle besliyorsun günlük, ne veriyorsun?
Vallahi ben bunları şimdi ee, doğumuna, şey, koça gelmesine on beş gün varken koyun başına günde dört yüz gram şey, yulaf veriyorum.
Bir yandan gidelim istersen, bir yandan. Hı. Hı. Heh.
Ondan sonra döl aldıktan sonra on beş gün daha devam ediyorum. Bir daha üç aylık gebe olana kadar hiçbir şey vermiyorum.
Evet. Evet. Vermiyorsun.
Ha.
Kısır, kısır, sadece otlatıyorsun o zaman.
iki ay kala başlıyorum. Otlatıyorum. iki ay buyur.
üç yüz altmış beş gün otlatıyor musun sen bunları? üç yüz altmış beş gün otlatıyor musun?
Ya, kapalı havalarda bazen işim olduğu zaman salmıyorum yani.
Ama genelde otlatıyorsun yani.
E, genelde otlatıyorum.
Yani yılın her ayında otluyor bu hayvanlar.
Otluyor. Efendim doğumuna iki ay kala dört beş yüz gramdan başlayıp arpa ve mısır kırması veriyorum.
Evet. Evet.
İkiz olanlara günde altı yedi yüz grama arttırıyorum.
Evet.
Hepsi de ikiz yapıyor zaten.
Öyle mi? Ha, hepsi ikiz mi yapıyor?
Şu, şu gördüğünüz ikiz yaptı.
Hangisi şu?
Bu. He, iki dişi bir erkek.
Ha. İki dişi bir erkek yaptı bu. Ne zaman doğurdu?
Ha, evet.
Memeleri maşallah güzel, sütü var.
Şimdi bunların toplu koça geldiler.
Top,
Ayın Eylül'ün onunda koça geldiler.
toplu koça geldiler.
on günde bitti hepsi toplu olarak.
Hepsi de doğurdu şu anda o zaman.
Hepsi doğurdu.
Kuzuların içeride mi?
Kuzular içeride şu anda yem verdim, uyuyorlar.
Şimdi mera nerede? Bir meraya gidelim bakalım.
Mera gelirler, gelirler.
Biraz daha hızlı şey yapalım.
Şimdi
Gelirler mi? Seni takip ediyorlar mı?
gelir, gelir, gelir. Onlar yolu bilir. Gel, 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 gel.
Gel. Gel, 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 gel.
Yoldan mı götürüyorsun?
Buradan aşağı yol, onlar yolu var.
Yoldan gidiyorsun ha?
Evet, evet, orman içinden doğru.
E, arabalar tehlikeli olmuyor mu?
Yok, yok, onlar biliyor beni.
Çünkü yolun ortasında gidiyoruz.
Bu patikadan doğru gidiyorum ben.
Heh, şöyle.
Sen oraya git. Heh.
Oraya gidiyorsun. Şu patikadan.
Ha, onların yolu bilir. Ha, buradan geç aşağı.
Buradan.
Ha, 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 ha.
Burası senin patika yol. Buradan gidiyorsun böyle.
Yok.
Hep ormanlık alan buraları.
Az bir yer, ormanlık var, var.
Evet, böyle geliyor hayvanlar.
Evet.
Çok uzağa gitmiyorsun o zaman.
Yok yok, şuradan çıkacağız hemen, orada yakın merada. Daha uzak merada var da şimdi bugünlük oraya gitmeyeceğim. Keçi var yavrulacak.
Ha. Daha uzak meraya da gidiyorsun o zaman.
Ya bir kilometre yok yani, yonca yerleri var da oraları.
Emekli olunca tamamen kendini koyun işine verdin o zaman.
Ya şimdi abi üreteceksin.
Anladım.
Bu memlekette üretmedi mi ayakta duramazsın.
Geçmiş olsun değil mi?
Ha.
Peki bu ürettiğinden kazanıyor musun?
Kazanıyorum. En başta moral, sağlık, onu kazanıyorum. Ondan sonra para da kazanıyorum.
Şimdi devamlı ikiz ve devamlı otlatman ve devamlı ikiz yapması senin için çok güzel bir olay tabii.
Evet, evet, hayvanı seveceğim, bakmasını bileceğim. Ha, şimdi ben koyunculuk kitapları var, oradan okuyorum.
Takip ediyorsun.
Damızlık seçimini takip ediyorum.
Evet.
Buradan karşıya geçiyoruz.
Buradan şimdi karşıya geçiyoruz.
Ha, karşıya o meşelerin oraya doğru.
Ha. Gene yoldan geçiriyorsun yani.
Ha, buradan.
Anladım.
Gel, gel, gel.
Yol tabii tehlikeli biliyorsun.
Şimdi ben önden geçiyorum, buradan geçen araba takip ediyorum, boşlukta geçiyorum.
Ama <clears throat> anladım.
Zaten geçenler de duruyor yani.
Anladım.
Gel.
Çok fazla hayvanın yok ama gerçek bir hobi koyunculuğu yapıyorsun. Ama bilinçli yapıyorsun yani.
Şimdi fazla hayvan yok. Çünkü hangi işi yaparsan yap, eleman şart, eleman olacak.
Evet. Evet.
Ha biz e, bir hanım bir ben rahatsız olsam, üç dört gün yatakta kalsam hayvanlara bakacak yok. Ama az olduğu için hanım hanım ilgileniyor yani.
Rahat bakılıyor değil mi? Ya burası muhteşem bir yer.
Evet, burası yok, burası bizim.
Burası devlet merası mı yoksa? Ha, sizin.
Bizim bizim.
Ha iyi.
Ne dedim, on dokuz dönüm yer.
Ha, on dokuz dönüm.
He, daha ileride de var. Yerde arkadaşların.
E burayı otlat otlat bitiremezsin sen bu kadar hayvanla.
Ya şimdi alışmışım. Burada yarım saat oturdum. Getiriyorum daha bir otlu yerleri arıyorum böyle.
E yok, çok güzel ot var.
Var var var. Kısa ot tam hayvan otucu.
Yani şu anda bu burada doymaz ki. Yani şey doyar hayvan, yani bitiremez.
Gel. Bitiremez.
Bitiremez. Keçilerde hiçbir şekilde şey sorunu yaşıyor musun?
Nasıl?
Pire sorunu.
Yok yok. Pire sorunu binde bir bağlı. Pire olmuyor da bit oluyor bazen. Onda ilaçlama yapıyorum.
Ha.
Ha, o pire yok.
Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsun yani.
Yok yok yok. Hayvanlarda sıkıntı yok bunları. Bu da işte ayın yirmi sekizinde döl aldı.
Hangisi? Ha, bu.
Bu üç dört gün varken yavrulacak yani.
Bu, bu e, yavrulacak. Bu üç yüz falan herhalde.
Yok üç yüz.
<laughs> Değil mi?
üç, üç tane var. Geçen sene üç yaptı, gene üç tane var. Gel kızım. Ne kızım benim gel.
Maşallah.
Gel.
Memeler neredeyse yere değecek vallahi.
Ee, sabah akşam beş litre alıyorum.
Değil mi? beş litre süt veriyor.
Veriyor. beş litre.
Maşallah. Şu meme yapılarına biraz daha yakından bir bakalım şöyle.
Daha, daha bu meme yer o. Daha.
Dolacak değil mi daha? İnek memesi gibi maşallah.
Gel Sultan.
Sultan mı ismi?
Sultan. Gel kızım benim gel.
Sultan. Sultan kaç yaşında?
Buyur.
Kaçıncı doğum?
Bu şimdi üçüncüyü yapacak.
<clears throat> Üçüncüyü yapacak.
Üçüncüyü yapacak.
Maşallah.
Zaten bunların süt verimi ikinci oğlakta.
Sen peki keçileri sağıyorsun, koyunları sağmıyor musun?
Koyunları sağmıyorum. Baştan bir sağıyordum. Şimdi zor geliyor. Koyunlar da pek sütüne rağbet yok. Keçi sütü.
Koyun sütü çok tutuluyor şu anda.
Var ama işte şurada birkaç senedir keçi sütüne çok rağbet var. Bak şimdi evde dört litre süt var.
Kaça satıyorsun keçi sütünü?
otuz lira yaptık.
Litresi.
He.
Maşallah.
Şimdi yeme göre geçen sene kırk kiloluk arpa iki yüz liraydı.
Evet.
Bu sene üç yüz yirmi üç yüzde iki yüz liralık arpa üç yüz lira olsa yirmi beş liralık yem, şey, süt kaç lira olur? Orantıya vuruyorum. İçler dışlar çarpımı otuz liraya. otuz yedi buçuk bile geliyor. otuz liradan veriyorum.
otuz liradan geçen sene kaçtan verdin?
yirmi beşten.
yirmi beşten verdin. Bu sene otuza çıkardın.
Ha, bu sene rağbet çok. Şimdi bugün geç.
E koyun sütü daha pahalı.
Yok, keçi sütü daha pahalı.
Ciddi misin? Burada keçi sütü daha pahalı.
Vallahi bak. Yani işte bugün bir haftada soruyor Adapazarı Şeker Fabrikası müdürü.
Şimdi keçi sütü otuz lira olduğuna göre o zaman senin koyun sütünü otuz beş kırktan vermen lazım.
Koyun, e, koyun da gene isteyen olsa ben kendim al, aynı fiyattan aşağı yukarı değişmiyor.
Aynı fiyattan veriyorsun.
Ama keçi sütü daha çok hastalıklar için kullanılıyor. Astım, bronşit, alerji, bebekler için.
Ha. Alerji. Peki e, kuzuları kaçtan genelde ete mi satıyorsun, damızlık mı satıyorsun?
Kuzuları damızlığa satıyorum.
Ama karışık senin kuzuların.
Kuzular karışık da verimleri iyi yani. Hı. Şu anda bak o gördüğün iki tane dördüncü ayın içine girdiler.
Evet.
kırk beş kilo geliyor canlı.
Canlı. İyi maşallah. Sen onları kuzulara ekstra ne veriyorsun?
Yani damızlık alıyorlar. Kuzulara baştan başlangıç yemi, büyütme.
Başlangıç mı veriyorsun? Büyütme.
Ondan sonra besiye pek işletmiyorum, kestirmeyeceğim için.
Kaç kaç günlükken kuzuları sütten kesiyorsun genelde?
Damızlık bırakacaklarımı üç buçuk dört ay yemiyorlar.
Etlik.
Bilemedim dört, dört buçuk ay bile emziriyorum yani.
Anladım. Etlik olanları ne kadar da kesiyorsun?
Ha. Etlik olanları da şimdi Şöyle canlı otuz beş kilo geldiği zaman bir kuzu kesime verilir diyor.
Ha.
Şimdi Ege Üniversitesi profesörlerinden hazırladığı kitapçıya göre öyle diyor.
Ha. Ha.
Kimisi kırk beş elli kilo gelince veriyor ama onun da kasap da nazlanıyor biraz büyük olduğu için.
Nazlı. Hmm.
Ama ben ekseri hep damızlık alıyorlar yani. Damızlık.
Genelde ama sen melez olmasına rağmen senin hayvanını seviyorlar demek yani damızlık.
Ya şimdi verim, verim iyi. Bak şu koç geçen sene, önceki sene ya, bu sene ha o da anası hani iki, ikinci aşımı yapacak.
Şu değil mi? Evet.
Yani
Yani onu bir yakından gösterelim koçu.
ha.
Kaç yaşında o koç dedin sen?
İşte birinci aşımı yaptı, ikinci aşımı yapacak. İki yaşta geliyor. Ha.
Ha, şöyle gidelim yakında biraz da.
İkiz eşidir aynı zamanda.
İkiz yavrusu.
Tabii tabii.
Ona dikkat ediyor musun peki? İkiz yavrusundan koç ayırmaya dikkat ediyor musun genelde, yoksa şu an tesadüfen mi oldu bu?
Yok tesadüfen değil ya. Zaten hepsi ikiz yaptığı için koyunlar e, daha ırkının özelliklerini taşıyanlara damızlık bırakıyorum.
Evet. Özellikle damızlık bırakıyorsun.
Ha. Ha, koçlar mesela damızlık koç kısa bacaklı olacak.
Hmm. Evet.
Önden baktığı zaman ön arka ayaklar bir hizada olacak. Sağrısını bastırdığı zaman çökmeyecek. Irkının özelliklerini taşıyacak. Yumurtalıklar aynı hizada olacak.
Evet.
Benim bildiğim, takip ettiğim bu.
Çok güzel. Sen okuyorsun da tabii bir hoca öğretmen olarak aynı zamanda takip ediyorsun.
Şimdi tabii tabii bunlara takip ediyoruz. Ha.
Evet. Evet.
Koyunlarda daha ince boyunlu, sallı, ön dar, arka taraf geniş.
Evet. Evet.
Onları damızlık bırakıyorum.
Evet.
Ha, arka taraf geniş olması yani doğumları daha kolay oluyor. Irkın özelliğini taşıyacak gene.
Evet.
Bunlara dikkat ediyoruz yani damızlıkları.
Hepsine dikkat ediyorsun yani.
Tabii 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 damızlıklara dikkat ediyorum. Onun için ben bu çevremde geniş yani.
Peki kaçtan satıyorsun sen kuzularını genelde?
Diyelim ki normal bir kuzu kestirecek olsan üç bin lira tutuyorsa dört bin liraya, dört bin liraya veriyorum ben.
dört bin liraya veriyorsun yani.
dört bin liraya.
Anladım.
Ha. Kusura bakma, Türk milleti olarak biz ne beslenmesini, ne giyinmesini, ne yaşamasını biliriz.
Evet.
Bizde hayvan hastalanmaz, hayvan susamaz, hayvan acıkmaz.
Evet.
Bu saydıklarım sadece insanlara mahsus.
Evet, maalesef.
Şimdi ben hayvanım öksürsün, neyin var diye sorarım böyle. Giderim kontrol ederim. Az düşünürse yerini işedirim, kontrol ederim. Bakalım bir mastitis var mı, sıcaklık, şey, ateşi var mı yok mu? Hemen aşılarını yaparım, iğnelerini yaparım. Yani hayvanı seveceksin. Hayvanı ne olursa olsun sevmezsen sonuç alamazsın.
Olmaz. Sonuç alamazsın.
Ha.
Hayvanı seveceksin.
Ha, seveceksin, bu bu. Ezbere hayvan bakmayacaksın.
Evet.
Adam bakıyor, küflü ot veriyor.
Evet.
Bu ne e, yiyor diyor. Ya aç hayvan mecbur yiyecek. Ha, ondan sonra kuzu attı.
Maalesef. Niye attı?
Efendim slash ver, vermiş. E, slash'ı bir de su içiyor, şişiyor içeride kuzuyu sıkıştırıyor.
Küflü vermiş.
Sıkıştırınca olmuyor işte bu. Hayvanın beslenme şeyini bulacak, proteinini vereceksin. Mesela diyelim ki iki çeşit yem var elinde. Pamuk küspesi, arpa unu. Ha, bire iki oranında. Bir kilo pamuğa küspesine iki kilo arpa karıştıracaksın.
Karıştıracaksın. Tabii tamamını bir hayvana vermiyorsun.
Pro, proteinle enerji denk gelecek.
He.
Dengesini iyi kuracaksın.
Bunu bu.
Evet.
Bak bu da benim geçen sene bıraktığım kuzulardan.
Şunlar değil mi? Şu.
Yok yok öteki öteki.
Şu kuzu. Ha şu mu?
Ha.
Öbürü. Ha geçen sene bıraktın.
Ha bu da geçen sene koca koyun oldu bak.
Evet. Evet. Bu arada şimdi kuzuları görmeye gidiyoruz. Bakın böyle. Hani bunu özellikle göstereceğim. Tahtadan. Üzeri piriket ve saç olan basit bir yer. Yani görüntü önemli değil. Bakım önemli. Her zaman söylüyorum. Yani evet süper şey değil ama şimdi geliyoruz. Birazcık dar yollardan geçeceğiz böyle. Evet. Burada da kuzuları görüyoruz.
Bunlar hepsi
Maşallah kuzuların yani baktığınız zaman fizik yapısı hepsi yirmi günlük kuzular ama yem, yem ve anne sütüyle besleniyorlar değil mi?
yirmi günlük bunlar. Buyur.
Yem ve anne sütüyle besleniyorlar değil mi?
Tabii tabii.
He? Bunu da, bunu da kapatalım da. Birazcık yerleri yalnız şey, kötü yerleri hocam. Yani sağlık, he?
Bıçkı tozu atıyorum. Bunlar burada duruyor. Bıçkı tozu atıyorum da şu bunlar bunlar şimdi bak buradan girip
Sağlıklılar ama yani yerleri şey. Ha, kuzu mektebin bu da senin.
ha buradan ha burada yemleri burada, otları burada.
Kuzu mektebin. Buradan besleniyorlar. Bakayım.
Ot serbest.
Evet, ot serbest.
Ha üçün on dördüncü haftadan sonra o yem serbest, şey, ot serbest.
Yem serbest. Yem serbest değil herhalde. Yemi ye,
On dördüncü haftadan sonra otu azaltıyorum. Kuzu başına dört yüz grama düşürüyorum.
dört yüz grama düşürüyorsun.
Düşürüyorum otu.
Ha, yemi nasıl veriyorsun?
Şimdi aç, yem serbest.
Yem yeri burası mı?
Burada burada yem şey orada içeri bak.
Ha, şurası.
Ha orada ceyranlar var ama ceyranlar kesik.
Şuraya koyuyorsun. Ne kadar sabah akşam mı besleme yapıyorsun? Yem devamlı var mı önlerinde?
Devamlı yem önlerinde.
Ha, var orada yem devamlı.
Var var var.
Ha.
Yem devamlı önlerinde.
Bunu kendin yaptın böyle.
Kendim üstü kapalı.
Üstüne de o şekilde tahtayı koydun ki dökmelerini engellesin diye kafalarını kaldırıp, değil mi?
Tabii tabii tabii. O koyunların koyunların
Evet, güzel. Kuzuların bunlar. Bunlar hep ikiz yavrusu ha. Hep ikiz yavrusu bunlar.
hep ikiz bunlar. Heh.
Orada orada daha gençler mi var?
Yalnız bunun, bunun eşi öldü.
Şurada. Ha, burada iki tane ikiz var.
Ha.
Bunların annesi yok. O da dışarıda değil mi?
Ha dışarıda.
Kaç günlük oldu onlar? on günlük oldu mu?
Bunlar da işte bir hafta on günlük falan.
on günlük var.
Bir hafta.
Evet maşallah. Evet yani kuzuların iyi. Yalnız altları birazcık daha, ne atıyorsun buraya? Talaş mı atıyorsun genelde?
Evet evet bıçkı tozu atıyorum.
<laughs> Beni yemeye başladı bile bir tanesi.
Alt.
<laughs>
Bunlar üç yüz bunlar.
üç yüz. Şu üçü üç yüz.
Bunlar üç yüz.
Oo maşallah.
Heh.
üç yüzler harika.
Yalnız bunu doğumda doğumhaneye ayırdım. Önce bunu kuzlamış.
Evet.
Bunu yalamış.
He.
İkinciyi kuzluyor. Bu ayaklayınca onu bırakmış. Bu yalamamış. Öldü.
Yapma ya.
Ha.
He, neyse sağlık olsun.
Ha, İkiz, bak biri siyah biri siyah.
Onlar da ikiz. Çok güzel. Çok güzel maşallah.
Şimdi otlukları da kendim yaptım böyle.
Kendin yaptın. Bu otluk yani.
Şimdi yem, yem verdim. Akşama ot, ot koyacağım.
Yem verdim ben. Ot koyunca kapatıyorsun bunu böyle.
Kapatıyorum, üstten yiyorlar. Böyle olunca döküyorlar, çekiyorlar. Böyle üstten.
Ha, anladım. Böyle olunca bir şey olmuyor.
Heh, böyle üstten.
Böyle olunca aradan çekiyorlar.
Heh.
İyi hocam, eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Eczanem de burası.
<laughs> Eczane de burası. Bu da eczane.
Ha.
Bu da çok güzel.
Var.
<laughs> Evet.
Yeldifi, ceftisin,
Hepsi var.
vitamin tekneci var.
Çok güzel.
Üç aylık gebe olduktan sonra İomax, Yeldif aşılarını yapıyorum.
Şey, ilaç isimleri söyleme. İlaç isimleri söyleme.
Ha, pardon, ha, parazit ilaçlarını yapıyorum.
Yasak. Yasak. Parazit ilaçlarını yapıyorsun.
Ha, yapıyorum.
Aşılarını yaptırıyorsun.
Üç aylık gebe olduktan sonra.
Ee, koyunlara yapıyorsun. Kuzulara ile aşı, karma aşı ne zaman yapıyorsun?
Tabii. Kuzuları da onlar işte altı ayda bir yaptırıyoruz.
İyi.
Ha.
İyi. Çok güzel.
Hepsi hepsi aşılı yani.
Tamam. Hadi gidelim bakalım.
Oldu.
Tamam. Hadi. Öğretmenim, çok güzel bir sohbet oldu seninle. Sen bizim için değerli bir öğretmensin aynı zamanda. Çok güzel bilgiler verdin bize. Sağ olasın, var olasın. Kapanışı da şöyle gene yanık güzel bir aklına gelen bir şey varsa onunla bitirelim mi? Ne dersin?
Bitirelim.
Evet sevgili dostlar, bir programın sonuna daha geldik. Flüt çaban, ço- çalan çobanlarımız biliyorsunuz çok azaldı. Böyle ee, güzel, hüzünlü müziklerimiz var. Onu dinleyerek bitirelim istedim. Buradan tekrar depremde kaybettiklerimize rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Ailelere ve memleketimize sabır diliyoruz. Allah bir daha böyle bir bize göstermesin diyorum ama maalesef e, yine yaşayacağız. İnşallah ders alırız ve ders alarak gideriz. Sağlık içinde olun, hayvanlarımız da sağlık içinde olsunlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.